Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Egeli yazar, bilge büyüğümüz Şadan Gökovalı'nın naklettiği bir masalı paylaşacağım. Memleketin birisinde bir gelenek varmış yüzyıllardır süren. Yaşlılar üretim gücünü kaybedince artık sadece tüketici olmaya başladıklarında, fiziksel olarak yeteneklerini yitirdiğinde oğulları tarafından ıssız bir ormanın içlerine ölüme terk edilirlermiş. Ve sırası gelen ancak oldukça bilge bir yaşlı da yine oğlu tarafından ormanın derinliklerine bırakılmış. Ancak oğlun babasını oraya bırakmaya hiç gönlü razı gelmiyormuş. Babasını çok seviyormuş, çok bağlıymış. Babasını derinliklerde bıraktıktan sonra demiş ki baba ben yolumu kaybettim, nasıl döneceğim demiş. Babası da evladım ben bunu düşündüm demiş. Gelirken hepsi aynı boyda düzgün dallar kestim ve onları yol boyunca geldiğimiz yollara attım. Sen şimdi onları bularak tekrar dönüş yolunu bulabilirsin demiş. Çocuk tamam demiş. Sarılmış, öpüşmüşler ve dalları toplayarak, dalları izleyerek tekrar yolunu bulmuş. Ancak babasının orada ölüme terk edilmesine bir türlü razı gelmediği için ara ara gizli gizli babasına yiyecek içecek götürmeye başlamış. Ve bu sırada da memlekette olan bitenleri de babasına aktarıyormuş. Bir gün tellallar bağırmaya başlamışlar, duyuru yapmışlar. Her kim ki tokmaksız davul yapar ise hükümdarımız onu vezir yapacak demişler. Çocuk bunu babasına anlatmış. Babası da demiş ki kolay oğlum demiş. Bir tane davulun içine bir sürü arı yakalayıp dolduracaksın ve hükümdarın karşısında davulu yuvarlayacaksın. Hepsi bu kadar demiş. Gerçekten de oğlu denileni yapmış ve hiç kimse bunu beceremediği için oğlu vezir olmuş. Aradan bir süre daha geçmiş. Yine tellallar çıkmışlar, bağırmaya başlamışlar. Her kim ki külden urgan yaparsa hükümdarımız onu başvezir yapacak demiş. Çocuk yine bunu da babasına anlatmış. Babası demiş ki kolay oğlum. Bir urganı düz bir taşın üzerine yatıracaksın. Üzerine gaz yağı dökeceksin. Ve urgan yanıp kül olduğu zaman sana külden bir urgan olmuş olacak. Çocuk bunu da yapmış ve gerçekten kimse beceremediği için başvezir olmuş. Ve aradan geçen zaman içerisinde yine tellallar duyuruya çıkmışlar. Demişler ki her kim ki kağıtta ateş taşırsa hükümdarımız ona kızını verecek.
Çocuk yine babasına gitmiş ve durumu anlatmış. Babası da demiş ki, evladım, büyükçe bir kağıttan büyükçe bir fener yapacaksın, içine mum koyacaksın. İşte sana kağıtta taşınan ateş demiş. Bunun üzerine hükümdar bu beceriden sonra da kızını vermek durumunda kalmış. Ve sormuş, başvezirim demiş, sen bu akılları birisinden mi alıyorsun? Nasıl beceriyorsun? Gerçekten demiş, söyle demiş, herhangi bir ceza vermeyeceğim. Bunun üzerine başvezir olan oğul durumu anlatmış. Böyleyken böyle demiş. Babasının ona verdiği akılları anlatmış. Ve bundan sonra da hükümdar yaşlıların üretim gücünden, fiziksel yeteneklerinden düşen yaşlıların bilgi, tecrübelerinin ne kadar önemli olduğunu anlayarak bu geleneği ortadan kaldırmış. Evet sayın izleyiciler, Kant der ki, yaşlılık yüksekçe bir tepeye çıkmaya, dağa çıkmaya benzer der. Yorulursunuz, nefesiniz kesilir, ancak çıktığınız yerden görüş açınız çok daha genişler, her şeyi çok daha iyi görür ve değerlendirirsiniz demiş. Geçenlerde daha önce çok zaman önce izlediğim e, Narayama Türküsü bir film vardı. Onu geçenlerde tekrar izledim. bin dokuz yüz seksen dört yapımı Imamura'nın, Japon yönetmen Imamura'nın o dönem Altın Palmiye alan muhteşem bir filmidir. Mutlaka izleyin. Aynen bu gelenekte olduğu gibi Narayama Dağı'na yetmiş yaşına ulaşan yaşlılar oğulları tarafından çıkarılıyorlar. Kadın erkek fark etmeden çıkarılıyorlar ve orada dağ tanrısına teslim ediliyorlar. Ve bu şekilde bu gelenek sürüp gidiyor. Ancak ve ancak hasta olurlarsa, oraya çıkamayacak kadar hasta olurlarsa e, köyde ölüme terk ediliyorlar. Bu geleneği e, yine o Japon köylüleri oldukça ilkel bir hayat yaşıyorlar ve sadece aç kalmamak için üretim güçleri biten, sadece tüketici olan Japonları gerçekten e, elemek ve alttan gelecek gelinlere, çocuklara yer açmak için yapıyorlar. Korona felaketi sonrasında da başlangıç dönemlerinde altmış beş yaşının üzerindekilerin sokağa çıkmasının yasaklandığı dönemde de yaşlılarımıza karşı bu tür kötü davranışların olduğunu hepimiz maalesef çok gördük. Yaşlılara kötü davranmak demek aslında tarihine kötü davranmak demek. Geçmişine kötü davranmak demek. Bir insanın çünkü geleceği geçmişindedir. Geçmişi ne kadar iyi öğrenirseniz geleceğe dair o kadar güçlü olursunuz.
Bizler de yaşlılarımıza, onların bizim önderlerimiz olduğu, bizi var ettikleri ve harcadıkları bütün emekler için teşekkür ediyoruz. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.